Bana da bir ihbar geldi. Fakat sonunu getiremedim. Getiremeyişimin sebebi Giresun Valiliği'nin bu işi sekteye uğratması. Buradan İçişleri Bakanlığı'na ihbarda bulunuyor. <clears throat> Aynen Fatih Bey'in dediği gibi doğrudan İran sınırından çoğunluğu Afgan olmak üzere ve organize bir şekilde ona yoldaşlık edip o işi organize yapanın ismine dahil kayıtlarda var. Giresun'da AK Parti'de Millet Belediye Başkan adayı olmuş ve daha önce valilikte ilgili birimde çalışan kişi, aynı kişi, onun üzerinden sayısının 3000 civarında olduğunu düşündüğümüz benzer bir organizasyon var. Ve şu anda onların büyük kısmı da halen Giresun'da. Giresun Valiliğini bu işle ilgili gereğini yapmaya davet ediyorum. İçişleri Bakanlığı da derhal Giresun'a bununla ilgili özel müfettiş göndermesini. Çünkü neden sekteye uğradı? Bu işi bana aktaran, doğrudan olayların şahidi olup o birimde daha önce çalışırken bu yüzden atılan kişinin emniyet istihbarat birimlerine yaptığı başvuruları gördüm. Tamamı sümen altı edilmiş durumda. Gene Cemal Başkanımın dediği bakanın döneminde bu işler sümen altı edilmiş. Yani o oradan ulaşamamış, bana getirdi. Tabii ben de biraz da bu konularla çok vakıf olmadığım için emniyet istihbarat konuyu bir yere kadar götürebildim. Orada kaldı, süreç devam ediyor. O yüzden İçişleri Bakanlığı'na eğer bu işi çözmek istiyorsa Giresun Valiliği üzerindeki bu yapının üzerine ben o kişiyi de bana ulaşırlarsa kendisi veririm. Zaten ellerinde kayıt var. Yani hem istihbaratta hem emniyette bununla ilgili şikayetleri var adamın. Ve video kayıtlarına, WhatsApp yazışmalarına kadar ellerinde. Bu ciddi bir organizasyon. Ben sadece Giresun'u biliyorum. Türkiye'dekini hayal bile edemiyorum.